Our first trip, by the way. I know. Yeah, okay, okay. I'm sorry. Our first trip to Busan.
네네.
<laughs> Bozgunu küstüm için kullanıyor.
보즈군.
<laughs> LOL oynuyorduk da oradan öğrendim. Evet, çok soğuk ama ben böyle çok güzel gözüküyorum.
다시 evet.
Arkadaş, we are just single.
생강.
Ha, arkadaşlar. It means like 여러분.
아.
Yani umarım doğru anlatıyorumdur arkadaşlar. Benim de çünkü çok da Korecem yok yani. Böyle Koreli ayıcıklar buldum. Busan benim. Cholla. Köylüymüş arkadaşlar bu. Buna her Chelsea'nin gezde dediğimde çok utanıyor. <laughs> Bu arada çekimler. Böyle bir çanta hediye ettiler bana. Sacannim geldi. Seç bir tane çanta dedi. Hediyem olsun dedi. Merry Christmas dedi. Ben de bu çantayı seçtim. Çok güzel çünkü. Bir şey öğrendim. Benim böyle saçlarım aşırı elektrikleniyor bu günlerde. Meğer bu Kore ile alakalıymış. Ben sanıyordum ki acaba benim stres level'ım falan mı yükseldi? Maybe I'm <laughs> getting negative energy. <laughs> Since I was thinking like, <laughs> ben benim negatif <laughs> enerjimle falan sanmıştım. Meğersem Kore'nin soğuğunda böyle elektrikleniyormuş saçlar. <laughs> yirmi üç numaralı Busan üzüm pizza. 다음 역은 busan. Busan 역입니다. Var ya, Busan'a inandım. Busan sıcaktır dedim. Bunu giyeyim dedim. Gerçekten sıcakmış. Yeah, it's looking really cool. Burası Gwangalli kumsalı. Ay, çok iyi. Arkadaşlar giriyoruz. Hazır mıyız? Look at this. Yes. Wow. Yani inanılmaz bir manzara. Aşkımsa. <laughs>
Çok güzel.
Yeah. Buraya böyle bir şey koymuşlar. Bunun içinde oturup date de yapabiliyorsunuz. Yeah. Gerçekten İstanbul'u özlemişim ya. Ya bundan yemeğe geldik balık. 감사합니다.
붕어, 붕어빵.
You got the red bean.
네.
Hmm. Hmm, no. Kaşar. Tabii ki red bean'i daha çok seviyorum ama işte ne yapalım, manitayı seviyoruz. Şu cream. It is delicious. Also. Ama yine red bean koyar arkadaşlar. Diğeri de red bean'liymiş, şanslıyım. Deniz kenarında olan kafeler çok pahalıydı. O yüzden biraz da deniz kenarından uzaklaşacağız. Çünkü zaten otel girmiş. Haberim yok. Neyse arkadaşlar, bütün hepsinin fiyatı pahalıymış. O yüzden yine gideceğiz. Sahil kenarında bir yere oturacağız. Bari sahil kenarında yiyelim yani. Right? <laughs> Bak böyle bir yere geldik. Resmen yani Kore yeri.
Bugün love fish deniyoruz ve ben aslında balıktan da nefret ederim. Ama buradaki balıkları seviyorum açıkçası. Güzel yapıyorlar. O yüzden bir love fish denemek istedim. Diğer yemek yerlerinde genelde böyle dışarıda bu canlı balıkları görebiliyorsunuz. Ve böyle sizin önünüze getirmeden önce o balığı böyle alıyorlar. Bir bakıyorsunuz önünüzde. Ama burada balıkları göremiyoruz. O yüzden iyi. Arkadaşlar önüme bundan getirdiler. Bunlar hareket ediyor. Octopus? I, I wanna try actually, but yani cidden ben bunu nasıl yiyeyim ki? Arkadaşlar bu nedir? <laughs> Ha, no, okay. Bunları seviyorum. Fishleri. Mm, this one is better. More soft. Mm, yok soft. Bayağı güzel bu arada. Mm. İçinde fish falan var, balık var. Öyle yeşil mercimek ye. Çekirdek gibi çitliyorum. Mm. I think I like love fish. Mm. Sorry. Coming. Right? I ate, so it's yours. I, I'm yeah. Mm. There is also this one. Meyve yiyeceğiz arkadaşlar şimdi. Böyle balık çiğeymiş bu da. Wow. Arkadaşlar bir yere geldik tepeye. Böyle gözüküyor. Aşırı güzel. Boğaziçi Köprüsü. Boğaziçi Köprüsü'ne gelmişiz. Buraya geldik. R G B.
Something. Ah be Jimin. Jimin. <laughs> Ah be Jungkook. <laughs> I we should come here together. Jimin and Jungkook, please hear my voice. Okay, okay. Uh,
Even K-drama not using that story anymore.
no, there is this. And in my mind, I use this.
They, they don't use that story.
And I'm saying, I'm sorry, but I have done well. And they're saying, but we are B T S. How you can, <laughs> how you can care your boyfriend?
Really, when I was in primary school, a lot of K-dramas like that.
And and I'm saying, I don't care not for now. You are also human. <laughs> And they're saying, wow, you know, you are, and they are fighting with each other.
We live in different.
Jimin saying, no, I, I, I saw her first. And Jungkook said, but we have matched up. <laughs> And I'm saying, I have a relationship, I just chill, okay? And I'm saying, forget me, continue to your life and make concert because we <laughs> need concert. My beautiful boyfriend, 잘생겼다 boyfriend. Arkadaşlar o kadar soğuk ki yani. Şu halime bakın ya. I'm not stylish at all ya. <laughs> I'm looking like really big egg. Oh, oh. Arkadaşlar TikTok'tan gördüm bu yeri. Aşırı güzel tatlıları varmış. Yiyeceğim şimdi hepsini. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz şimdi. Bildiğiniz esnaf lokantası gibi bir şey.
Dubai hot dog.
Arkadaşlar kocaman kocaman gelecek. It will become too big. Too big. Kocaman. It's my first kiss. First kiss. This ten seconds. Aşkım, it is a lot. In ten seconds first kiss. In three seconds first. I wanna eat this one first. Because it's too much, I can eat
After this, you can be
I, İnşallah, because I wanna eat sweet sweet.
because it's sweet.
Arkadaşlar ben çikolata bağımlısıyım.
Böyle hayvan gibi çikolata aksın içinden istiyorum. O yüzden bundan çok ümitliyim. It's showing in TikTok really too much sweet and chocolate. Benim gördüğüm videoda daha güzeldi arkadaşlar ama olsun.
자, 이걸로 좀 발라서 드시면 돼요.
Arkadaşlar benim gördüğüm videodakine ve bunu koyacağım yani. Aşırı gülünç. Really funny, right? When I saw in, I was thinking it is advertising well. Anyway, I will advertise well also. Anyway. Oh, oh, not bad. I didn't feel Nutella at all. Neyse, Nutella diye fısıldadılar arkadaşlar yani. Sürmediler bile. Şuradaki Nutella'ya bakın. You will see. Dubai çikolatası olduğu için zaten baklava. Cidden şeker seviyesi bayağı yüksek. O yüzden sevdim. We should go another place. Boo. Aşırı büyük büyük çikolata bombası yapıyorlar gibi gösteriyorlar. O yüzden sekiz buçuk won olmasına rağmen verecektim ya. Yani verdim daha doğrusu. Verdim, dedim ki canı sağ olsun. Be. Arkadaşlar başka açık yer bulamadık. <laughs> Mecbur burada tteokbokki yiyeceğiz.
Look at
What you think?
I, I
You also cheese? <gasps>
no doubt. We have only this.
Okay, okay, order ya. Üf ya. Üf this place ya. Anyway arkadaşlar ne cheese'leri var ne Nutella'ları var. Nutella 없어요. Cheese 없어요. <laughs> I'm sorry. Malum kelimeyi kullanmak istemiyorum da bunlar bizimle dalga geçiyorlar. Şunun boyutuna bakın bakın parmağım bu yani. Bir, iki parmak. 귀여워요 ya. 귀여워요 liar. 귀여워 liar. Neyse arkadaşlar şimdi bu tteokbokki yiyeceğiz. Okay, I hope it tastes good at least. Başka hiçbir şey yok. I wanna eat this one. Two sauce. Arkadaşlar. What you think ya? No, no, no.
Okay, okay, good taste. Yani en azından tadı çok güzel. Küçük küçük ama but it's too expensive, right? Ama pizza da yani. Expensive arkadaşlar. Bir konuşamadım bir dil ya. Neyse, Türkçe pahalı arkadaşlar. Ay ama var ya, sos falan aşırı iyi yapmışlar da azıcık bir şey getirdiler. beş won alıyorlar abi ve diğer yerlerde hayvan gibi yiyorsun üç won'a falan. Ya şu aşkımın kibar yiyişine bakın. Ya are you... Yes. You're so cute. I'm eating my... Hanimiş hanimiş benim aşkım kibar mı yermiş?
I really like this.
Drink aşkım. Sos really good ya. I'm sauce obsessed. It is odeng. Odeng arkadaşlar. Pamuğa benziyormuş. Amuk sevmem ama bunu sevdim çünkü sosundan dolayı. Neydi? Wow.
In my life, you are the most
In my life also. <laughs> 여보야. Would you like I said 여보야.
바보야.
아, 여보야. My husband. Because 여보야. I'm the Busan girl. Yeah, Ima. No, bye bye. Bad desert but good tteokbokki. Şimdi biz otele gideceğiz. Neden? Neden? Why we are going to hotel? Because we are cold and full. <laughs> Our new <laughs> yes, Cold and Full Scorpios. Our rock group band <laughs> name.
No.
Again, we come Halmoni places. Our favorite places. Ay, we are looking really sleepy by. <laughs>